Tam dokuz aydır oyun yapmıyorum arkadaşlar. Hatırlarsanız en son Green Cube adlı devlog serisini yapıyorduk. Ama ben dosyaları sildim.
Aynen aynen. Aynen.
Ve ne yapmak istediğimi biraz düşündüm. Ve karşınızda Idle YouTuber. İlk başta bir kanvas oluşturarak işe başlıyorum. Ve birkaç ayardan sonra son hali bu şekilde oldu. Ve kod zamanı.
Slowly kisses passing by the river.
Where did you go when I needed you most? Where did you go when I needed you most?
Ardından scriptimizdeki yerlerimizi doldurduktan sonra butonumuza kliklerimizi verdikten sonra çalışıp çalışmadığına bakıyoruz. Ve kusursuz çalışıyor.